Demokratik bir sistem nereden beslenir? Güvenle beslenir. Herkes güven duyar. Ama otokratik olmaya başlarsanız korkuyla beslersiniz sistemi. Ondan da bir halt çıkmaz. Onu söyleyeyim net. Dolayısıyla <laughs> üniversiteyi ben merkezden yönetmek yerine mütevelli heyetinde müsaadesi ve çok uygun düşünmüşsün hocam demesiyle fakülte fakülte, bölüm bölüm, birim birim yönetiyoruz biz onu. Yani yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarıya doğru bir yönetim var.
Hı hı.
Ya bu önemli bir şey. Dolayısıyla işte öğrencisinden idari personeline, akademisyeninden tutun da genç yöneticilerine kadar nesil çatışması yaratmadan idare etmek için orkestra şefliğini benimse. O da bir network. Orkestra da bir network.
Evet.
Yani hiçbir orkestra şefinin şöyle dediğini zannetmiyorum. İşte piyanist senin tipine kıl oldu. Kalk bakayım oradan falan. Bugün arkadaşlar piyanosuz çalacağız. Yok öyle bir şey yani, anlatabildim. Veya arkadaşlar çok basit bir parça seçeceğiz ve bütün sene böyle devam edeceğiz. Kimse böyle bir şey istemiyor.